Özleme beni sevgili, ellerini getir ellerime ya da bir çay koy ateşine, gel, iç de, gelirim ben, koşarak, karlı dağlar aşarak, yol bilmesem de kokunu takip eder burnum. Görür gözlerim senin olduğun tepeleri, baharı müjdeleyen, üzerine seriliveren yağmurlarda bulur yüreğim seni. Özleme beni sevgili, yanımda olsun hep bedenin, çünkü başka bir şeyi var senli anların, bilinmeyen, tarif edilmeyen bir gizemi. Bakışların bana bunu yapan, sarhoşluğumun nedeni. Onlar faili meçhul bir sevdada adımın geçmesinin asıl suçlusu. Özleme beni sevgili, çık gel karanlık yollardan aniden, ışığı ol gecelerimin, rutubet kokan düşüncelerimi ısıt. Denizsiz kıyılarımda sonsuzluğum ol. Göz gören, alabildiğine uzanan turkuazım. Özleme beni sevgili. Her an dokun bedenime ipeksi öpücüklerinle, hayallerimin bile ulaşamadığı sarhoş bir ömrü sun ayak uçlarıma. Çiğner miyim sevgili? Sonum ol sevgili sonsuzluğumuzda. Yeminim olsun seni sevdiğim. Özleme beni, özletme kendini sevgili.